Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda sebep sonuç ilişkisinin nasıl bizi Allah'a ulaştırdığından bahsedeceğiz. Biliyoruz ki şu kainatta her şey sebep sonuç ilişkisiyle yaratılmıştır. Örneğin şu kalemi bıraktığımız zaman bu kalem yere düşer. Neden? Bunun sebebi nedir? Çünkü yer çekimi vardır. İşte yer çekiminin olmasının sebebi nedir? Şudur budur vesaire. Gerçi hala tartışmalı bir konu ama yani baktığımızda her şeyin bir sebebi var. Yavru bir aslanın olmasının sebebi anne babasının olması. Onun olmasını anne babası, anne babası, anne babası. Aynı zamanda yemiş olduğu yiyecekler büyümesinin sebebi vesaire. Yani baktığımız zaman şu dünyadaki her şey sebep sonuç zinciri ilişkisinde yaratılmıştır. Ve aynı şekilde şu dünyanın da sebep sonuç ilişkisi içerisinde var olduğunu görüyoruz. Yani hem içindekiler sebep sonuç ilişkisi içinde yaşıyor, hem dünya. Hem dünyanın içinde bulunmuş olduğu güneş sistemi, hem de güneş sisteminin içinde bulunmuş olduğu Samanyolu galaksisi. Ve böyle bütün evrenin aslında sebep sonuç ilişkisi içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Yani bundan önce bu vardı, bundan önce bu vardı, bundan önce bu vardı şeklinde bir sıralamaya bizi götürüyor. Peki ilk sorumuzu soruyoruz. Bu sebep sonuç ilişkisi içerisinde en geriye gittiğimiz zaman elimizde ne kalıyor? Yani bu sebep sonuç ilişkisini başlatan nedir? Veya kimdir? Çünkü biz şu an şu evrenin, maddenin ezeli olmadığını, yani başı olmayan bir varlık olmadığını biliyoruz. Yani bir başı var. CERN'deki araştırmalar bize bunu gösterdi. Yani bu evrenin bir başlangıcı var. O zaman bu evrenin başlangıcını yapan başka bir şey olmalı. Ve bu evreni başlatan şey ezeli olmak zorunda. Yani başlangıcı olmamak zorunda. Çünkü başlangıcı olursa onun da bir başlatıcısı olmak zorunda. Diyelim hadi öyle oldu, onun da bir başlatıcısı, onun da bir başlatıcısı böyle sonsuza kadar gider. İlk başta başlatan ezeli bir varlık olmak zorunda. Çünkü bir şeyin sebep sonuç ilişkisi içerisinde sonsuza kadar gitmesi muhaldir, yani imkansızdır. Bunu da şöyle bir örnekle anlatalım. Safran kolonyamız var. Acayip güzel kokar. Ben bir askerim ve tabancayı doğrultmuşum, ateş etmek için emir bekliyorum. Kimden? Komutanımdan. O bana ateş et dediği zaman ateş edeceğim. Ben ondan emir bekliyorum. O da bir üstünden emir bekliyor. O da bir üstünden emir bekliyor. Böyle bunun sonsuza kadar gittiğini düşünelim. Ben hiç ateş edebilir miyim? Ateş edemem. Niye? Çünkü o emir bana gelmesi için sonsuzu aşıp bana gelmesi lazım emrin. Yani burada benim ateş ettiğimi gördüğünüz anda, bu ateşi gördüğünüz anda aslında bu emir komuta zincirinin başında birisinin olduğunu, yani bunun sonsuz olmadığını söylemek zorunda olursunuz. Çünkü o emir zinciri tamamlanabiliyorsa zaten sonsuz değildir. Sonu vardır. Yani bir başlangıcı vardır. Yani aslında iş bir safran kolonyasından Yola çıkarak anlaşılacak kadar basit. Aynı örneği alıp şu evren için konuştuğumuz zaman evreni başlatan bir şey olmak zorunda. Onun da başının olmaması gerekiyor. Yani ezeli olması gerekiyor. Sonucuna kolaylıkla varıyoruz. İşte biz de bu evreni başlatan, yaratan ve ezeli olan zata Allah diyoruz. Bunun da farklı nedenleri var. O nedenleri de başka videolarda konuştuk ve konuşuruz. Hatta Beyaz Hap serisine baştan başlayarak izlerseniz bu tarz problemlerle hiç karşılaşmazsınız. Yani aklınıza gelen bütün problemleri çözebilirsiniz. Kanalımızda Beyaz Hap serisi bulunmaktadır. Selamünaleyküm.